23 Ocak 1967 tarihinde Bulgaristan'ın güneyinde Kırcaali'ye bağlı Pitiçar köyünde dünyaya gelen Naim Süleymanov, Türk azınlığın bir ferdi olarak mütevazı bir çocukluk geçirdi. Henüz 10 yaşındayken, gelecekte adını dünya spor tarihine altın harflerle yazdıracak olan halter sporuyla tanıştı. Sıradışı fiziksel yetenekleri ve spora olan tutkusu onu kısa sürede keşfettirdi. Efsanevi Bulgar antrenör Ivan Abadziyev'in dikkatini çeken Naim, yoğun bir eğitim programına başladı. Disiplinli çalışması ve doğuştan gelen gücü onu hızla genç yaş kategorilerinde başarıya taşıdı. Naim, 16 yaşındayken 1983, 46 kiloda ilk dünya rekorunu kırarak adını duyurdu. Bu rekor, sadece bir sporcunun başarısı değil, aynı zamanda Bulgaristan'daki Türk azınlığı için de bir gurur kaynağıydı. Genç yaşına rağmen dünya şampiyonalarında ve Avrupa şampiyonalarında elde ettiği başarılar, onun ne kadar büyük bir yetenek olduğunun göstergesiydi. Onu görenler, küçük cüssesine rağmen kaldırdığı akıl almaz ağırlıklar karşısında hayranlıklarını gizleyemiyordu. Bu dönemde Cep Herkülü lakabı doğdu. Ancak Naim'in gençlik yılları, Bulgaristan'daki Türk azınlığa yönelik uygulanan baskıcı ve asimilasyoncu politikalarla sözde diriliş süreci gölgeleniyordu. Türk isimleri zorla değiştiriliyor, Türk kültürü ve dili üzerinde kısıtlamalar getiriliyordu. Naim Süleymanov da bu süreçten etkilendi, adı Naum Şalamanov olarak değiştirildi. Bu durum, onun iç dünyasında derin bir kırılma ve vatanına duyduğu özlemi daha da artırdı. 1984 Los Angeles Olimpiyatlarına politik nedenlerle Bulgaristan'ın boykot etmesi, Naim'in ilk olimpiyat zaferini ertelemesine neden oldu, oysa kendisi en büyük favoriydi. Naim Süleymanoğlu'nun hayatındaki en büyük dönüm noktası, 1986 yılında Avustralya'nın Melbourne kentinde düzenlenen Dünya Halter Kupası sırasında yaşandı. Burada aldığı altın madalyanın ardından büyük bir cesaret örneği göstererek Türk Büyükelçiliğine sığındı ve Türkiye'ye iltica talebinde bulundu. Bu, sadece kişisel bir karar değil, aynı zamanda Bulgaristan'daki Türk azınlığın yaşadığı zulme karşı atılmış sembolik bir adımdı. Türkiye'nin o dönemki Başbakanı Turgut Özal'ın da devreye girmesiyle Naim'in Türkiye'ye getirilmesi sağlandı. Bulgaristan'a fidye olarak önemli bir miktar para ödenmesi karşılığında Naim, nihayet vatan bildiği topraklara Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye gelişi büyük bir sevinç ve coşkuyla karşılandı. Adı yeniden Naim Süleymanoğlu oldu ve Türk vatandaşlığına geçti. Artık Türkiye adına yarışacaktı ve hedefinde 1988 Seul Olimpiyatları vardı. Türkiye'nin ve Bulgaristan'daki Türk azınlığın umudu ve gözü onun üzerindeydi. Seul'de sergilediği performans, kelimenin tam anlamıyla efsaneydi. Kendi ağırlığının neredeyse 3 katını kaldırarak, silkme ve toplamda Sayısız dünya rekoru kırdı ve altın madalyayı boynuna taktı. Bu zafer, Türkiye'de bayram havası yaratırken Bulgaristan'daki Türklere de büyük moral verdi. O artık sadece bir sporcu değil, bir direniş sembolüydü. Seul'deki zafer, Naim'in dünya halterindeki mutlak hegemonyasının başlangıcıydı. 1992 Barcelona Olimpiyatlarında da altın madalya kazanarak üst üste ikinci olimpiyat şampiyonluğunu ilan etti. Rakipleriyle arasındaki fark o kadar büyüktü ki, bazı yarışmalarda ikinci olan kişinin toplamı, Naim'in sadece silkmedeki ağırlığından bile az olabiliyordu. O, kendi kategorisinin sınırlarını zorluyor, insan gücünün ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyordu. 1996 Atlanta Olimpiyatları ise Naim Süleymanoğlu'nun adını spor tarihine ebediyen yazdırdığı yer oldu. Burada, büyük bir çekişmeye sahne olan yarışmada, ezeli rakibi Yunan Valerios Leonidis ile unutulmaz bir düello yaşadı. Her iki sporcunun da dünya rekoru kırdığı bu tarihi mücadele, Naim'in üçüncü kez olimpiyat şampiyonu olmasıyla sonuçlandı. Naim Süleymanoğlu, halter tarihinde 3 farklı olimpiyatta altın madalya kazanan ilk ve tek sporcu olarak kırılması güç bir rekora imza attı. Bu başarı onu sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada bir spor efsanesi haline getirdi. Atlanta'dan sonra aktif spor hayatına bir süre ara verse de 2000 Sydney Olimpiyatları için tekrar podyumlara döndü. Ancak sakatlıklar ve yaşın ilerlemesi nedeniyle beklenen performansı sergileyemedi. Spor kariyerinin ardından siyasette ve spor federasyonlarında görevler üstlense de sporculuk kariyerindeki başarıyı bu alanlarda yakalayamadı. Son yıllarında sağlık sorunlarıyla mücadele eden Naim Süleymanoğlu, karaciğer yetmezliği nedeniyle tedavi görüyordu. Ne yazık ki 18 Kasım 2017 tarihinde tedavi gördüğü hastanede 76 yaşında hayatını kaybetti. Vefatı tüm Türkiye'yi ve spor dünyasını yasa boğdu. Milyonlarca insan Cep Herkülü'ne veda etti. Naim Süleymanoğlu'nun hayatı, azmin, kararlılığın ve vatan sevgisinin ete kemiğe bürünmüş halidir. Zorlu koşullar altında yetişmesine rağmen, kendi kaderini ve hatta bir anlamda milletinin kaderini değiştiren bir figür olmayı başardı. Sporculuğu, rekorları ve zaferleriyle nesillere ilham verdi. O, sadece halter podyumlarında değil, aynı zamanda gönüllerde de bir şampiyondu. Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu, Türk spor tarihinin ve ulusal kimliğinin unutulmaz sembollerinden biri olarak daima hatırlanacaktır.